Selam dostlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Serdar. Bugün T üç Arena oynayacağız ve oyunumuz gerçekten eğlenceli. Hatta son zamanlarda oynadığım en seri aksiyon dolu online oyunlardan biri oldu. Şu an için TapTap üzerinden erken erişim olarak yayınlanıyor. Tam sürüme geçince iOS App Store'da da mutlaka yayınlanacaktır. Ama maalesef Google Play Store'a geleceğini zannetmiyorum. Neden? Çünkü oyunumuz TapTap özel oyun arkadaşlar. Ama bir Android kullanıcısıysanız Google Play Store'a bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Yani istediğiniz tonlarca uygulamayı kullanabilirsiniz. TapTap de bunların arasında en popüler ve en güvenilir olanı. Yani güvenilir mi diye soruyorsunuz bazen yorumlarda ama hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı zannetmiyorum dostlar. Global olarak kullanılan çok önemli bir uygulama. Hatta indirmek isterseniz diye ben açıklama kısmına linkini bırakıyorum. Lafı çok fazla uzatmak istemiyorum. Hadi yavaştan oyunu incelemeye geçelim. İlk size kahramanları göstereyim. Ben de şu an dört tane açık kahraman var. Bunların hepsini size videoda göstermek istiyorum ama video süresi çok uzun olur mu? Bunu tahmin etmek birazcık güç. Yani umarım izlersiniz. Ben tüm kahramanları göstermek isterim çünkü size. İlk kahramanımız bu kahramanı çok seviyorum. Tasarımlar da çok güzel kahramanların. Modellemeleri de hoşuma gitti. Grafikleri zaten görüyorsunuz. Oynarken de göreceğiz. Gerçekten etkileyici dostlar. Bu kahraman bomba falan atıyor. Yapışkan bombalar. Ama en tatlı tasarıma sahip bu kahramanımız Skadi ismi. Bu da bildiğin böyle pompalı kullanırmış gibi. Silahı şöyle bir uzun bir tabanca benzeri bir silah dostlar. Ultimate'ini gitarla atıyor. Sağlam hero. Gerçekten güzel. Üçüncü hero'muz bakın bu hero bug'lı. Gerçekten bug'lı. Siz de oynayınca göreceksiniz. Ölmüyor yani ya. Hem takımına hel basıyor hem kendisi hel basıyor. Biraz hasarı düşük ama cidden sağlam şampiyon. Son şampiyonumuz Gloria. Bu Gloria böyle yere bastıkça robot sesleri falan çıkartıyor. Bunu da dinlemesi aşırı zevkli. Bunun silahı da pompalı. Bu bildiğiniz yani böyle pat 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 vuruyor. Ultimate'i ne diye soracak olursanız bomba bırakıyor arkadaşlar. Bir süre sonra patlayan bomba ama çok sağlam hasar veriyor. İlk hangisiyle oynayalım? Şu ölümsüzle oynayalım mı? Iris'le oynayalım ilk hadi. Şimdilik ben baya bir maç attım ama iki tane mod açtım. Team Deathmatch, Crystal Assault. Bu Crystal Assault'u çok sevdim. Bu Assault'un olayı da ne biliyor musunuz? Karşılıklı birbirinizin kristallerini parçalamaya çalışıyorsunuz. Onların base'ine kadar gideceksiniz. O kristali parçalayacaksınız. Yüzde sistemi var. İlk parçalayan kazanır. Bu kadar basit. Oyunun optimizasyonu şahane. Başlıyoruz ve çok hareketli oynamamız gerekiyor arkadaşlar bu oyunu. Cidden çok hareketli oynamamız lazım. Allah! Atladığım yeri görüyorsunuz mu? Nereden atlıyordum az daha kalsa. Geldi bak. Oyunun otomatik atış sistemi var ama bu gerçekten güzel. Neden güzel dostlar? Şöyle cam basalım bizim adama.
Çünkü çok hareketli. Allah'ım adam beni havada avladı ya. Hareketli. Yani kendiniz ateş etmeye kalksanız başaramazsınız. Çok sıkılırsınız ki zaten otomatik atış var diye kolay zannetmeyin. Hiç kolay değil. Biz güzel bastırıyoruz ama ben biraz geri planda kaldım ya. Konuşacağım derken oynayamıyorum aga. Her seferinde aynı şey oluyor. Şunları şöyle bir avlayayım. Ulan ben geldim, adamları öldürdüler. Bu bizim base'imiz gençler. Şimdi bizim onların base'ini gidip parçalamamız lazım. Selamun aleyküm, selamun aleyküm, selamun aleyküm. Birini havada avladım. Şunu da avlayacağım. Bak salak. Oo, sütün yedim. Can basalım. Oğlum destek çıkın lan. Adam bizim base'e. Bunun elli mermisi var ama hasarı çok düşük olduğu için neyse ultimate'im açıldı zaten. Bunlar beni zor öldürür aga. Ben bu ikisiyle de oynarım burada. Bu ikisiyle de dans ederim burada. Arada bir zıplayın ki adamların eğimleri kaysın gençler. Ultimate'im basmam lazım. Oğlum bizimkiler nerede lan? Bizimkiler karşının base'i parçalıyor. Ben burada tek başıma bunları direnmeye çalışıyorum. Bakın gördünüz değil mi? Hiçbiri öldüremiyor. Sürekli kendime can basıyorum. Ve sürekli hareket halinde olduğum için de çok etkilemiyorlar beni. Ben onları arada... Aa, can basmam lazım, can basmam lazım. Ben onları arada sırada hasar versem yeter. Ama birini düşürmem lazım, artık öleceğim. Şöyle duvarın arkasına, aa, ultimate'ine oturdum. O attığı dalga vardı ya, ultimate yeteneği dostlar. Neyse biz bu maçı çok kolay kazandık galiba ya. Adamları oyaladım, pas oyaladım. Normalde benim takımımın yanında olmam gerekiyordu. Çünkü onlara sağlam can basmam lazım. Neyse hemen şunu da arkadan avlayalım. Koçum benim, ne yapıyorsun sen? Hop. Yalnız adamlar da yüzde kırk dokuza kadar düşürdü. Hızlı bir aksiyon, temiz bitti ve gerçekten eğlendim. Bana böyle oyunlar lazım. Kendimi hemen şöyle bir favlayayım. Diğerlerini hiç beğenmedim çünkü görmedim. Level sistemi var. Kartlar çıkartarak karakterlerimizi geliştirebiliyoruz dostlar. Bence oldukça eğlenceli. Yalnız hızlı gitmesi güzel oldu. Diğer şampiyonları da görebileceğiz bu şekilde. Şu bombacıyı çok seviyorum. Şu bombacıyla başlayalım. Ama bu bombacıyla Team Deathmatch oynayacağız dostlar. Neden? Çünkü bu bombacı diğer haritada birazcık anlamsız oluyor. Şurada ödülümüz çıkmış. Neymiş bu? Herhalde o kahramanla bir tane görev verdi. Neyse. Hemen şu bombacıyla bir Team Deathmatch'e başlayalım dostlar. Bu bombacıyı çok sevebilirsiniz. Atlamadan izleyin burayı. Ben bayıldım yani. Grafikleri çok güzel ya. Ve hiç kasma donma olmuyor. altmış F P S çok akıcı bir şekilde oynayabiliyorum. Ve kayıttayım yani. Şimdi şuradan gelebilirler. Şu sağda oluyorlar genelde. İki yeteneğim. Hoppala. Hemen şuraya. Hop.
Adamı zar zor öldürdüm. Bakın yapışkan bombalarım aynı zamanda yapışıyor. Şuradan bir can almam lazım. Konuşacağım diye gidiyordum az daha kalsa. Bunun ultimate'i de çok güzel. Zıpla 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 zıpla. Oraya gelirse ölür abi. <laughs> Oraya gelirse ölür bakın. Bilerek duvara atıyorum. Neden? Çünkü beni takip edeceğini biliyorum ya. Gelince patlayacak. Nice. Bomba ona da yapıştı. Güzel. Bunları çok hareketli oynamanız lazım. Hareketli oynayamazsanız bitersiniz gençler. Bol bol zıplayacaksınız ki otomatik atışı adamların eğimini kaydırın. Size hedef alamasınlar. Siz beni zor yenersiniz be. Yani kaç maçtır oynuyorum. Metroda oynadım. Öğle arasında işte oynadım. Beni çok fazla sardı. Ultimate'imi de göstereceğim size. Hadi gel buraya. Hadi gel buraya. Hadi gel buraya. Hadi gel buraya. Oo, canım bitti. <laughs> Ama orada durursanız ben ardı ardınızı öldürürüm sizi. Şuraya ultiyi salla baba. Bak çoklu top attı, oraya basan herkes gidecek. Bastı biri gitti. Nice. Ama benim can bulmam lazım bir yerden. Şuradaki canı almam lazım. Ultiyi biraz boş kullandık. Oo, oo. Abi ölür o. Çünkü çok fazla bomba attım. Ama canım az. Nice. Mükemmel gidiyoruz şu an. Biz on kill aldık. Toplamda yirmi kill alan kazanır. Onlar daha iki kill almışlar ve ben hiç ölmedim. Bu maçın M V P'si belli aga. Bu maçın M V P'si belli. Oyun hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Tam sürümde bakın bu oyunun serisini yapabilirim. İstiyorsanız tabii yorumlara yazın. Onlu kill yaptım bu arada. Yani takımın on üç killinden onunu ben aldım. Yani geliştikçe eğlenceli olacak bir oyun. Hop hop hop. Öldün bebeğim sen. Bebeğim sen öldün. Senin kurtuluşun yok. Senin kurtuluşun yok. Şurada adam. Ay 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 çok fazla vurmaya başladı. Kankam şunun canı çok fazla. Bu tank gibi bir şey. Nice. Nice. Bu maç da hızlı bitecek. dört kill daha aldık mı? Şampiyon biziz. Haha. Karşılıklı kaldılar orada. Neredesiniz canlar? O arkada. Tu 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 bak. Bombaları vurdum ya, arkama bile bakmıyorum. on dört kill'i ben aldım sadece. M V P benim aga. İki tane daha aldım mı? Bekle geldim dostum. Sal onu bana. Zaten öldün. Mükemmel. Bir kill daha kaldı. Onu da benim almam lazım. Evet gördüm seni. Şuraya ultimate'i salla. Oo, Ultimate'in ortasına oturdu. Mükemmel bir maçtı. Karakteri nasıl buldunuz? Tüm karakterleri, şampiyonları oynayacağım. Yorumlara lütfen en çok hangisini sevdiğinizi yazın. Ben de videonun sonunda en çok hangisinden haz aldığımı söyleyeceğim dostlar. Mükemmel bir maçtı. Gerçekten mükemmel bir maçtı. Seviliyorsun kardeş. Dans ediyor bir de bak çakal. Nice. Oynamayacağım aga. Bir şeyler açabiliyor muyuz? Aynen, bir tane sandık açacağız galiba. Sandıkta... Oo, güzel sandık geldi. Yeni hero yok mu? Bir yeni hero'muz yok mu?
Geliştirme kartı. Geliştirme kartı. Bir tane hero ver artık. Allah kahretmesin seni be. Allah seni kahretmesin be. Bir tane hero vermedi. Neyse hero'larımızı geliştiririz. Abi menünün akıcılığını görüyor musunuz? Seri. Gerçekten seri yani. Şaşkınlık içerisindeyim. Geliştirdikçe yeteneklerimiz de gelişiyor tabii ki. Başka geliştirebileceğimiz bir şey yok. Ee, Iris ile oynadık. Christina ile oynadık. Hadi Skadi ile oynayalım bir de. Skadi ile de görevimiz varmış zaten. Store'da free bir şeyler var. Kaçırmayalım. Rumble Box. Aç bakalım abi Rumble Box'ı. Geliştirme. Geliştirme. Tamamdır. Başka free bir şey var mı? Şunları satın alalım. Paramız var mı? Bunları kaçırmayalım gençler. Çünkü bunları birer kere satın alabiliyoruz. Paramız oldukça alırsak güzel olur. Şampiyonlarımızı ekstra geliştirmiş oluruz. Hemen seri bir şekilde tekrardan şampiyonları bir geliştirelim. Menülerde gezerken zevk alıyorum çünkü çok akıcı. Oh shit, para yok. Oo, bunları geliştiremiyorum. Hayır hayır hayır. Dur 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 dur. Hayır. Kristal maçına girecektim. Team Deathmatch'e girmiş bulunduk. Neyse Team Deathmatch oynarız biz de, bir sonraki maçı kristal maç atarız ya. Neden bu kadar üzüldük? Bunu da çok seveceksiniz. Telefonum ısınmıyor bir de ya. Kayıttayım bir de, düşünün. Bu çok tatlı hero. Buna aşık olanlar olabilir, ben size söyleyeyim. Bunun hasarı çok güzel. Hemen sağda olacak adam. Bak hasara bak. Seriliğe bak. Nice ama bunun da hiç can basması falan yok ya. Hop hop baba. Cana bak, cana bak. Şunu sabitli... Aa, sabitleyecektim. Hiç vuramadım, hiç vuramadım. Bunlar canımı çok götürdüler. Yalnız çok mücadele edemiyorlar. Güzel başladılar ama. Hohoho! Tek yedi lan bildiğin. Bak bak bizim o demir ayaklı dolaşıyor etrafta. Nice, mükemmel. Çok hafif ping hissediliyor dostlar bu arada. Hani onu da soranlar olacaktır. Çok hafif ping hissediliyor. Neredesiniz? Celladınız geliyor. Bunun ultimate'ini göstereceğim size. Bu da gitarıyla sallıyor şöyle bak. Hoppala! Tek. E, yeteneği de şöyle sabitleştiriyor gençler. Bunu kullanıp mesela ultimate'i atabilirsiniz. Güzel iş yapar. Bu maç da güzel. Gel buraya canım. Nice. Bunu da temizledik. Neredesiniz? Neredesiniz? Bak bak sallıyor bomba. Hop. Boşa attım. Boşa attım. İkisini de aldım. on bir. O takımın on bir killini de ben aldım. Aa, bu maçta bot mu lan anlamadım ki. Bu maçtakiler çok kötü oynuyor. Hani güzel oynayanlar var arasında ama bu maçtan bot mu diye bir şüphelendim. Ya kristal de bu kadar zor olmuyor ya. En zevklisi de o. Oğlum bot mu dedik sana?
Oo, fena kilitlediler. Yani isimlerine baktığımız zaman bot gibi durmuyorlar. Bot olmadıklarına eminim. Çünkü botların isimleri böyle olmuyor. Neyse, bir kere öldürmelerine izin verdik. Avans olsun bu onlara. Şimdi bunun kombosunu yapalım gençler. Stunlayalım. Daha sonra da ultimate'le biçelim. Böyle ikili görürsek özellikle güzel olur. Hop! Ardından birisini daha alabilirsem güzel olur. Onun arkasındaki gelmemiş ya. Nice. üç tane daha aldım mı tek başıma bildiğim maçı almış olacağım. Neredesiniz? Ulan son kill'i bana salın. Bizim adam coşturdu bir anda ya. Son kill bende. Son kill bende. Son kill bende. Oğlum çok pis vuruyor. Ölmedi be. Bak mesela bu bot değil gençler. yirmiye altı. Temiz maç. Son kill'i de aldık. Abi her türlü bana yapıştırın. Her türlü bana yapıştırın. Sal beğeni mükemmel. Son şampiyonumuzla da oynayalım bakalım. Bu sefer kristal oynayalım ama. Arkadaşlık yollayanlar var mı? Hemen bir tane Rumble Box. Lan denk gelmiyor ki şöyle bir hero be. Bunlardan hero zaten denk gelmez. Paramız kırk. Hiçbir şey yapamıyoruz yine. Hadi son şampiyonumuzu da alalım. Son şampiyonumuz Gloria. Bu Gloria da güzel. Ben Gloria'yı da seviyorum gerçekten. Ama biz Kristal oynayalım bu sefer. Çünkü Kristal daha zevkli. Bombası ultimate'i güzel bu Gloria'nın. Bunun ikinci yeteneğine bastınız mı böyle taramalı tüfek yapıyor. İlk yeteneği bildiğiniz arkadaşlar pompalı. Bu da sağlam şampiyon. Bu harita yeni bak. Normalde kristal haritası böyle değildi. Geliyor. Çat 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 çat. Otomatik bir şekilde tara böyle. Otomatik çok önemli bunda. Pompalı hasarı. Oo, çok sağlam hasar verdi. Canım çok az. Şuradan can çekmem lazım. Oğlum bunlar bizimkini de seri düşürüyorlar. Vur abi, vur abi, vur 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 vur. Parçala adamların kristali. Oğlum onlar da çok seri düşürüyor bizimkini ama sıkıntı yok. Benim yanımda helci mi var? Abi gelseniz alan kristalinizi parçalıyoruz. Abi başlarım bunların. Ben gideyim şu salakları öldüreyim bari. Oğlum kristalinizi parçalıyoruz. Siz de bizimkini parçalayacağız diye uğraşıyorsunuz. Öncesinde bir saldırmaya gelsenize. Öyle dangalaklık olmaz, dur. Bizimkini parçalayanları ben de parçalayayım. Buraya ultimate'i sallayayım. Pat! Koçum sal onu, sal onu. Nasıl patlattım ama. Abicim bildiğin var ya, her alanda oynuyorum ya. Saldırı yapıyorum, savunma yapıyorum, base'i koruyorum. Her türlü M V P benim, salın. Bak gidiyorum. Şimdi taramalı tüfekle şunu tak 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 tak. Bu maçı da nasıl bitireceğim seri bir şekilde. Mermim bitti. Pompalıyla. Nice. Mükemmel maçtı. Bu şampiyonu da görmüş olduk. Ultimate'ini gösterdim. Yapıştır abi. Tabii ki benim aga. M V P her türlü benim. Oyun hakkındaki görüşlerinizi lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Ben çok sevdim. Çok eğlenceli. Gerçekten güzel. Yani daha ne olsun aga. Her şey çok hızlı. Her şey mükemmel. Çok tatlısın yalnız ha. Ee, diğer hero'lara da bakalım. Ee, Sindri.
Deneyebiliyormuşuz bu arada bunu. En sevdiğimizi deneyelim hadi. Shell. Bu Shell çok tatlı duruyor. Shell şimdilik favorim. Rabi. Rabi çok ilginç duruyor. Rabi de güzel. Kazama. Oynanışı biraz zormuş. Bu Kazama da favorilerimden biri olabilir. Kazama'yı da yazdım bir kenara. Jabali. <laughs> Oh, bu çok ilginç duruyor. Bu Jabali'yi de denemek istiyorum. Gerçekten bu Jabali'yi de denemek lazım. Şu karşımıza bol bol çıkıyor. Bunu oynaması çok zor gösteriyor. Yani bu biraz tank bir sınıf mı bilmiyorum ama bunun da tasarımı çok güzel. Bu neymiş? Mark. Bu herhalde nişancı. Yo, bildiğin silah assault. Neyse geçelim. Labula. Labula'yı trailerlarda görüyordum hep. Labula da çok zevkli duruyor. Mükemmel duruyor ya. Osas. Ulan bu ismi çok uzun olan bir tane siyahi vardı. O mu? Ondan mı esinlenerek koydular? Sniper'ımız Osas'mış yalnız. Aleta. Şeye benzemiyor mu? Savaşçı Alita mıydı? Öyle bir film vardı sanki. Ondaki karakterin tasarımına çok benziyor lan. Gerçekten çok benziyor. Johnny Jet. Oğlum bu da çok havalı duruyor. Neyse hadi ilk şu favorimiz dedik. Şunu deneyelim bakalım bir. Tasarım güzel duruyor evet. Oo! Nice. Şarjör kapasitesi var, güzel. Şu yeteneğe at bakalım. Oğlum yeteneğe bak. Bununla var ya çok seri killer alırsın. Merak ettiklerimden biri. Aynı anda birkaç kişiye sıçrıyor mu bu? Güzel, bu yeteneği sevdim. Aynı anda birkaç kişiye sıçrıyor mu acaba? Bir yan yana gelin lan bir. Bir yan yana gelin lan bir. Kankam bir yan yana gelin bir. Neyse ultimate'e bakalım. Güzel. Buraya kala-, buraya gelenler yüksek ihtimal sağlam hasar yiyordur. Güzel hero'ymuş. Güzel hero. Gerçekten güzel hero. Evet gençler, buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederim. Daha fazla T üç Arena videosunun gelmesini istiyorsanız beğen butonuna çökün. Yorumlara istiyoruz abi, istiyoruz kardeşim falan yazın. Ben de sizin için yenilerini çekeyim dostlar. Buradan sonra video içeriği bitiyor. Ama bir tane benim seslendirmemle Monster Notebook tanıtımı gelecek. İzlemek isteyenlere tavsiye ederim. İzlemek istemeyenler videoyu kapatabilir. Gerçekten teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bugün size yapacağınız teknoloji alışverişlerinde Satış sonrası hizmetin öneminden bahsedeceğim. Satış sonrası hizmet deyince evet, bu videonun sponsoru Monster Notebook. Oynayamadığınız oyun olursa anında iade garantisi, ilk otuz gün ölü piksel garantisi, ömür boyu bakım garantisi, RAM, S S D gibi yükseltmeleri garanti kapsamı dışında kalmadan değiştirme gibi sektörün kurallarını yeniden yazan çeşitli hizmetleri mevcut. Aslında bu hizmetlerin temelinde müşteriyi merkeze alma stratejisi yatıyor. Tabii bu strateji üzerinden ilerleyince müşteri lehine yazılı olmayan onlarca kural da var oluyor. Bu müşteri odaklılık ise sosyal medyada görebileceğimiz bir sürü mutlu insan hikayesine dönüşüyor. Teknik serviste beresini kaybettiği için kendisine yeni bir bere ve Monster Notebook çantası hediye edilen Monster Notebook kullanıcısı. Bakım için gönderilen ve çalıntı olduğu tespit edilen Monster Notebook'un emniyet güçleri eşliğinde sahibine teslim edilmesi. Bakım sürecinde kullanıcının yapıştırdığı stickerların çıkartılması üzerine bir paket sticker ve dev peluş oyuncak ile geri dönüş yapılması. Ailesinin maddi zorlukları nedeniyle aldığı Monster Notebook'u iade ederken kutuya koyduğu mektup sonucu kullanıcıya ulaşarak kendisine ve kardeşine yeni Monster Notebook'lar gönderilmesi gibi yüzlerce hikayeye sosyal medyada rastlayabilirsiniz. Eğer bir Monster Notebook sahibiyseniz hazır olun. Benzeri bir memnuniyet hikayesi başınızdan geçebilir. Bunlar yazılı olmayan, sistematik olarak yapılamayacak vakalar. Samimiyet ve Monster Notebook'un marka kültürü bu hikayelerin sahibi. Monster Notebook gibi ayrıcalıklı bir ürüne sahip olmak isterseniz linkteki laptop ve aksesuarları inceleyebilirsiniz.